Evet. Doğdu akıllı cam sistemleri. Bu ürünü Almanya'dan getirttim. Ee, cam H yüz e, kamyonet. Kendi aracıma e, uygulayacağım. Gerçekten çok net film. Siyah bantların yapmamın sebebi şudur. Ee, su, işte hani e, toz veyahut da açılma olmaması açısından bunu mecbur kılıyoruz. Yoksa normalde açık kalması gerekir ama e, ilerleyen zamanlarda bu sıkıntı olacaktır. Onun için e, filmimizi güvence altına almış olduk bu şekilde. Yani amacı o. Gerçekten çok net. Uyguladım. E, kısmetse takacağım. E, diğer tonlar da var işte dediğim gibi siyah ve şey nedir? Füme. Siyah çok koyu. Gri de e, istediğimiz bir ton. Film güzel. Araç için. <laughs> Şeyde reklamını yapalım. Doro Glass'tan almıştım camları. O kadar.